Yatağından kalktı. Tişörtünü çıkardı. Küçük adımlarla aynanın önüne gidiyor. Kaslı vücudu aynaya yansıdı ve
Ne oldu? Tutturamadın mı? Atanamayan Sherlock.
uyku sersemliğini attı.
Bu ne lan? Ya.
Ve şimdi.
Oğuz!
Evet.
Bu ne oğlum?
<laughs> Yani kardeşim baktım sen sürekli karın kası çalışıyorsun. El yapımı six pack yaptım sana.
Gece uyurken odama girdim bir de bunu mu çizdin?
Evet. Bir de yarım muz vardı şurada, onu da yedim. Hakkını helal et. Helal et.
Oğlum bu adamla vallahi bir problem yok. Bak gerçekten. Bu adam doğuştan pislik olarak doğmuş. İçinde var ya pislik bu adam. Anladın mı? Başka bir şey değil, pislik.
Eyvallah.
Yok, arıza bizde. Biz bununla yaşamayı kabul ettik ya, arıza bizde. Net Geo gelse bizde bir belgesel yapsa vahşi yaşamda hayat sürmek diye.
Of, çok iyi olur ha.
Kanka yalnız bak, önlemini almayı bileceksin. Ben mesela yastığımın altında şok tabancasıyla uyuyorum ya.
Aa bak iyi hatırlattın ha. Onun şarjı bitmişti. Şarj etmek lazım onu. O ne lan? Oha. Oğlum bu ne?
Ne oğlum?
Oo, oğlum bak, elinde kılıç tutan adam gibi böyle bir iz var. 3 vakte kadar bir kılıç
Yara falan söyleyin oğlum.
Dur bak çekeceğim şimdi.
Yara mı?
Dur yakınlaşırsın oradan. Dur bakayım bir. <laughs> Böyle bir şeye benziyor gibi ama.
Bu ne oğlum?
Ama evham yapacak bir şey değil canım. Altı üstü bir yara izi gibi bir şey. <laughs> Ben bundan bir karakter yaratırım ha. Böyle elinde bir şey var gibi. Bak kafası bu, görüyor musun?
Gökhan senin bu şok tabancası nerede oğlum?
yastığın altında kardeşim. Voltajın bol olsun.
Abi çok iyi. Onu şarj etmen lazım ha Ali. Oh, içim ısındı ya. Abicim, Gökkuş. Bak herkesin bir kapasitesi var. Mümkün değil diyorum. Yapaman işte, yapaman.
Kanka bence de zorlama ya.
Oğlum bak, delirtmeyin beni. Yaparım.
Yapamazsın hacı. Yapamazsın.
Yapacağım lan. Anla oğlum.
Yani sen şimdi kalkıp da Oğuz Ünal'ın kişisel rekorunu geçip tarihi yeniden yazabileceğini mi iddia ediyorsun?
Hazır mıyız? 3, 2, 1, başla.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklar her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Ve 5.12. Oğuz Ünal 5.35'lik rekorunu geçip adını tarihe yazdırıyor.
Yeah!
İşte bu be.
Aynen.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. <clears throat> Başlıyorum. 3, 2, 1, başla.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine karşısınız ama.
Ve 5-10. Gökhan tarihe adını yazıyor. Vay be.
Hı? Bak arıyorlar. Arıyorlar ha. Vallahi arıyorlar. Rekorlar kitabı olsa gerek bakayım. Alo. Evet, Gökhan Karademir'le görüşüyorsunuz. 5-10 Gökhan. 5-10 Gökhan. Evet. 15 net mi? Türkçe'de hem de. Nasıl veli mi? Hayır ya veli... <clears throat> Ne gerek var ya? Burada iki yetişkin konuşuyoruz yani. Saçmalama lütfen. Tamam, ben de senin müdürünle görüşmek istiyorum o zaman. Anladım müdür bey. Kapattı.
Kanka diğerleri nasılmış bari?
En iyisi buymuş oğlum.
Oo.
Annemleri arayacaklarmış ya. Bittim ben ya. Of.
Gökkurt. Canım benim, bir şey söylemek istiyorum sana. Gerçi içimden bir ses şu an pek doğru bir zaman olmadığını söylüyor ama hadi söyleyeyim. Şiddetle demeyi unutmuşsun. Yani rekor hala bende. Öğren de gel abisi. Bak.
Nasıl lan?
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine karşısınız ama. Oğuz. Seni şimdi şiddetle biz...
Oğlum çocuk ne güzel sevinmişti ya.
Yaprak kapıyı çek.
Bu ne centilmenlik.
Oğlum niye almadın kızın eline?
Oh.
Vay vay vay. Yaprak Başkan, çiçekler falan hayırdır?
Tabii siz doğa tarafından bize emanet edilen çiçekleri her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kankanızın annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Ya abi her şey üstüme geliyor bugün ya.
Ve vurdu, gol oldu.
Ne oluyor buna be?
Her zamanki Gökhan işte. Çiçekler ne için?
İyi niyetli bir Yaprak Ayvaz girişimi diyelim ama mükemmel sonucu sonra göreceksiniz. İşte Oğuz, bana bak. Hiç bulaşma onlara. Üzerlerinde deney yapmanı yasaklıyorum.